Evden kaçtım ama o hâlâ peşimdeydi. Sabahı zor ettim. Güneş doğar doğmaz birkaç eşyamı kaptığım gibi evden çıktım. Annemle babam şehir dışında. Bu evi geçici olarak kullanıyordum ama artık tek bir saniye bile kalamazdım burada. Otobüs terminaline kadar koştum. Kameram hâlâ elimdeydi. İçimde garip bir his vardı. Sırtımda bir ağırlık gibi. Sanki biri arkamdan bakıyordu ama dönüp baktığımda kimseyi göremiyordum. Otobüse bindim. Yerime oturdum. Camdan dışarıyı izlerken içimdeki gerilim biraz azaldı. Ama o an telefonum kendi kendine açıldı. Kamera uygulaması devredeydi. O varlık otobüsün arka koltuğundaydı. Yüzü hâlâ yoktu ama bu kez bana doğru yürüyordu. Çığlık atmak istedim ama sesim çıkmadı. Ekrana baktıkça bedenim dondu. Gerçekte arkamda kimse yoktu ama kamera onun hâlâ yanımda olduğunu gösteriyordu. Otobüsten ilk durakta inmek zorunda kaldım. Kalabalığın içinde kaybolurum sanmıştım. Ama telefonuma bir bildirim geldi. "Beni her yerde göreceksin." Artık anladım. Bu bir eve, bir mekana bağlı değil. Bu şey bana bağlı. Artık ondan kurtulmak için tek bir yol var. Ama bunu yaparken hayatta kalabilecek miyim? Devamı için kanalıma abone ol. Finalde gerçeği öğreneceksin.